Bazen aklımız sürekli geçmişte takılı kalır. Yaşadığımız bir ilişki, bir kırgınlık ya da keşke dediğimiz anılar. Peki neden geçmişten kopmak bu kadar zor? Geçmişe tutunmanın en büyük sebebi o olayın zihninde tamamlanmamış olmasıdır. Kapanmamış hesaplar, söylenilmemiş sözler, yarım kalmış duygular. Bilinçaltı o boşluğu doldurana kadar sürekli aynı hatıraya, aynı anıya dönme eğilimindedir. Ama gerçek şu ki ne kadar düşünürsen düşün, geçmiş değişmeyecek. Değişecek olan tek şey ona yüklediğin anlam. Geçmişten kopmak, onu unutmak demek değil. Ama bugünkü hayatına hizmet etmeyen duyguları geride bırakmak demek. Çünkü iyileşmek geçmişe değil, bugüne bakmaya başladığında başlar.